on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahı. Tankların palet sesleri, sokakların sessizliğini bozdu. Radyolardan tek bir ses duyuldu. Ordu yönetime el koymuştur. Ama bu, standart bir siyasi darbe hikayesi değil. Bugün konuşacağımız çok daha farklı bir şey. Yıllardır tekrar edilen bir söz var. on iki Eylül, Türkiye'yi elli yıl geriye götürdü. Bu videoda, o sözün altını dolduracağız. Hangi projeler durdu? Hangi hayaller yarıda kaldı? Hangi fırsatlar kaçtı? Ve bunlar olmasaydı, ülke nasıl bambaşka bir yerde olabilirdi? Bu, Neo Evren'in bakış açısıyla, bir ya olmasaydı simülasyonu. Enerjiden eğitime, sanayiden kültüre, siyasi tartışmaların ötesinde, bir ülkenin potansiyelinin nasıl kesildiğinin hikayesi. Şimdi, on iki Eylül'ün gölgelediği o geleceğe birlikte bakalım. Bölüm bir. Nükleer enerji, yarım kalan güç. bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna gelindiğinde, Türkiye enerji alanında tarihi bir adım atmak üzereydi. Mersin Akkuyu'da, ülkenin ilk nükleer santralinin temelleri atılacaktı. Bu, sadece bir enerji yatırımı değil, bir teknoloji sıçraması anlamına geliyordu. Çekoslovakya ile yapılan anlaşma sayesinde, yüzlerce mühendis, nükleer fizik ve reaktör teknolojisi eğitimi için yurt dışına gönderilmişti. Plan belliydi. bin dokuz yüz seksenlerin ortasında reaktör devreye alınacak. Türkiye elektrik üretiminde dışa bağımlılığı ciddi ölçüde azaltacaktı. Ama mesele yalnızca elektrik değildi. Nükleer enerji, savunma teknolojilerinde bağımsızlık, tıp alanında ileri görüntüleme ve radyoterapi. Hatta uzay teknolojilerinde daha cesur adımlar atmak demekti. Kısacası, stratejik anlamda oyunun kurallarını değiştirecek bir hamleydi. Sonra on iki Eylül geldi. Siyasi istikrarsızlık, ekonomik kriz ve bürokratik belirsizlik derken, proje askıya alındı. Yurt dışında eğitim alan mühendisler geri döndüklerinde farklı sektörlere kaymak zorunda kaldı. Ve Türkiye nükleer lige girme fırsatını onlarca yıl erteledi. Peki ya darbe olmasaydı? bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde, Türkiye bölgesinde nükleer enerjiye sahip ilk ülkelerden biri olabilirdi. Enerji krizlerinden daha az etkilenir, sanayi üretiminde maliyetler düşer, ihracatta rekabet gücü artardı. Belki bugün enerjide tamamen bağımsız, hatta enerji ihraç eden bir ülke olurduk. Ama unutmamak lazım. Nükleer enerji büyük fırsatlarla birlikte büyük riskler de getirir. Deprem kuşağında olan bir ülke için güvenlik standartları hayati öneme sahiptir. Bu yüzden, böylesi bir atılımın hem artıları hem de potansiyel tehlikeleri olurdu.
Bölüm iki. Eğitim Reformu, YÖK ve Köy Enstitüleri. on iki Eylül bin dokuz yüz seksenin ardından en büyük değişimlerden biri. Yükseköğretim Kurulu, yani YÖK kuruldu. Amaç üniversitelerdeki sağ-sol çatışmalarını bitirmekti. Ve evet, kısa vadede kampüslerdeki şiddet durdu. Ancak bunun bedeli ağır oldu. Akademik özgürlükler kısıtlandı. Müfredatlar tek tip hale getirildi. Rektör atamaları siyasetin doğrudan kontrolüne girdi. Üniversiteler fikirlerin çarpıştığı özgür alanlar olmaktan çıkıp, merkezi yönetimin çizdiği sınırlar içinde hareket eden kurumlara dönüştü. Peki ya YÖK hiç kurulmasaydı? Üniversiteler özerkliğini korusaydı? Belki bilimsel üretim artar, uluslararası akademik başarılar yakalanırdı. Ama unutmayalım. yetmişlerin sonunda üniversiteler adeta ideolojik cepheler haline gelmişti. YÖK'süz bir senaryoda, siyasi çatışmaların kampüslerde devam etmesi ihtimali de yüksekti. Ve bir diğer büyük başlık, köy enstitüleri. bin dokuz yüz kırklarda kırsala modern eğitim götüren bu sistem, tarım, zanaat ve kültürü bir arada öğretiyordu. bin dokuz yüz ellilerde siyasi nedenlerle kapatıldı ama fikir asla tamamen ölmedi. bin dokuz yüz yetmişlerde bu modelin modernize edilerek yeniden açılması için ciddi bir hazırlık yapıldı. Proje hazırdı, bütçe planları yapılmıştı. Ama on iki Eylül ile birlikte bu planlar rafa kaldırıldı. Eğer köy enstitüleri yeniden açılabilseydi, kırsal bölgelerde teknik bilgiye sahip gençler yetişir. Tarım modernleşir, yerel üretim teknolojiyle buluşurdu. Köyden kente göç hızı yavaşlar. Ekonomik denge daha eşit dağılırdı. Tabi her reform gibi bu da riskler taşırdı. Geleneksel yapılarla çatışma yaşanabilir. Siyasi kamplaşma, bu okulların da hedef haline gelmesine yol açabilirdi. Bölüm üç. Sanayi ve Teknoloji, ASELSAN, TÜBİTAK, Otomotiv, Uzay ve Radar. bin dokuz yüz seksene gelindiğinde, Türkiye sanayi ve teknoloji alanında kritik bir eşikteydi. Savunma sanayi, iletişim altyapısı, otomotiv üretimi, hatta uzay teknolojileri konusunda bile büyük hedefler masadaydı. ASELSAN bin dokuz yüz yetmiş beşte Kıbrıs Barış Harekatı'nın ardından, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elektronik ihtiyaçlarını yerli olarak karşılamak amacıyla kuruldu. İlk projeler, askeri telsizlerdi. Ama vizyon, çok daha büyüktü. Radar sistemleri, füze güdüm teknolojileri, elektronik harp yazılımları ve sınır güvenliğini sağlayacak entegre izleme ağları. bin dokuz yüz seksen öncesinde, tamamen yerli radar tasarımı için prototip çalışmaları başlamıştı. İnsansız hava araçları fikri, mühendisler arasında konuşulur hale gelmişti. TÜBİTAK ise, hem sivil hem de askeri projelerde stratejik bir merkezdi.
Türkiye'nin ilk milli bilgisayarını geliştirmiş, yerli mikroçip tasarımı için Ar-Ge altyapısı kurmaya başlamış ve en önemlisi, yerli uydu projesini kavramsal aşamaya getirmişti. Bu uydu yalnızca iletişim için değil, hava durumu takibi, tarımsal verimliliğin artırılması, afet erken uyarı sistemleri ve savunma gözetimi için devrim niteliğinde olacaktı. Otomotivde ise, tamamen yerli motor ve şasiye sahip bir binek otomobil üretmek için kamu destekli girişimler vardı. Hedef yalnızca iç pazara değil, Orta Doğu ve Doğu Avrupa'ya da ihracat yapacak güçlü bir marka yaratmaktı. Ama on iki Eylül bin dokuz yüz seksen, sadece siyasi hayatı değil, bu projelerin geleceğini de durdurdu. Darbe sonrası bürokrasi ağırlaştı. Ar-Ge bütçeleri kesildi. Uzun vadeli projeler önceliksiz ilan edildi. ASELSAN, radar ve füze projeleri ertelendi. TÜBİTAK, uydu ve mikroçip çalışmaları rafa kaldırıldı. Otomotivde ise, yerli motor geliştirme süreci ithal lisanslı üretime kaydı. Peki ya bu kesinti olmasaydı? bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde, Türkiye, kendi radar ağını NATO ile entegre etmiş. Yerli uydusunu yörüngeye göndermiş. Otomotivde ise, Avrupa devleriyle rekabet eden bir marka yaratmış olabilirdi. Bölüm dört, Kültür ve Yeşilçam. Darbenin sanata vurduğu darbe. bin dokuz yüz seksen öncesi, Türkiye'nin sinema dünyasında bir altın çağ yaşanıyordu. Yeşilçam yılda yüzlerce film üreten dev bir endüstri haline gelmişti. Romantik komediler, melodramlar ve tarihi filmler. Ama aynı zamanda toplumsal gerçekleri cesurca işleyen yapımlar da vardı. Bu filmler yalnızca gişe başarısı değil, bir milletin hafızasını, değerlerini ve çatışmalarını perdeye taşıyordu. Halk sinema salonlarında hem eğleniyor, hem de kendi hikayesini izliyordu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra, sansür mekanizması daha sert çalışmaya başladı. Politik temalı senaryolar yasaklandı. Birçok yönetmen, senarist ve oyuncu, ya yurt dışına gitti, ya da mesleğini bırakmak zorunda kaldı. Yeşilçam, hızlı bir şekilde popüler ama yüzeysel hikayelere kaydı. Televizyon dizilerinin yükselişi, sinemanın seyirciyle bağını zayıflattı. Peki ya darbe olmasaydı? bin dokuz yüz seksenlerde Yeşilçam, kendi altın çağını daha da büyütebilirdi. Bağımsız film atölyeleri, sanat sineması akımları ve uluslararası festivallerde yarışan yapımlar, çok daha erken ortaya çıkabilirdi. Kore sinemasının doksanlarda dünyaya açıldığı gibi, Türk sineması da seksenlerde bu patlamayı yaşayabilirdi. Bu durum yalnızca sanatla sınırlı kalmazdı. Sinema, kültürel diplomasi aracı olarak, Türkiye'nin yurt dışındaki imajını güçlendirirdi.
Festival ödülleri, yabancı ortak yapımlar ve dünya pazarına açılan bir Türk film endüstrisi, turizme, ekonomiye, hatta dış politikaya bile katkı sağlardı. Olumsuz tarafları da yok değil. Daha özgür bir sinema ortamı, siyasi otoriteyle zaman zaman çatışabilirdi. Toplumsal kutuplaşmalar, kültürel alana da yansıyabilirdi. Ama net olan şu ki, Yeşilçam'ın yarım kalan hikayesi, sadece sinema tarihimizin değil, Türkiye'nin uluslararası kültürel potansiyelinin de eksik kalan bir sayfası oldu. Bölüm beş T R T ve medya özgürlüğü. Tek sesten çok sese giden yol. bin dokuz yüz seksen öncesinde, T R T, Türkiye'nin tek televizyon ve radyo yayıncısıydı. Evet, tek sesli bir yapıydı. Ama yine de, farklı müzik programları, belgeseller ve bölgesel kültürleri tanıtan yapımlar, ekranda kendine yer bulabiliyordu. on iki Eylül'den sonra, bu tek ses, daha da daraldı. Tüm haberler, tek merkezden gelen metinlerle sunuldu. Eleştirel programlar, siyasi mizah, toplumun farklı görüşlerini yansıtan yapımlar, yavaş yavaş ekrandan silindi. T R T, halkın haber alma özgürlüğü yerine, resmi görüşün yansıdığı bir kanal haline geldi. Peki ya darbe olmasaydı? T R T, bin dokuz yüz seksenlerden itibaren, B B C ya da C N N gibi, dünya çapında saygın bir kamu yayıncısına dönüşebilirdi. Çok sesli tartışma programları, bölgesel dillerde ve lehçelerde yayınlar, bağımsız belgeseller ve farklı görüşlerin ekranda yan yana gelebileceği bir medya ortamı, Türkiye'de demokratik kültürü kökten güçlendirebilirdi. Bu özgürlük ortamı, yalnızca içeride değil, uluslararası alanda da, Türkiye'nin kültürel ve diplomatik etkisini güçlendirebilirdi. T R T'nin hazırladığı belgeseller, dünya televizyonlarında yayınlanabilir. Türk kültürünü, tarihini ve sanatını, küresel bir kitleye ulaştırabilirdi. Ama özgür bir medya ortamı, aynı zamanda daha yoğun siyasi tartışma ve kutuplaşma riskini de taşırdı. Fikirlerin serbestçe ifade edildiği bir ülkede, çatışan görüşlerin sertleşme ihtimali de vardı. Yine de, uzun vadede çok seslilik, toplumun kendi sorunlarını şeffaf şekilde tartışabilmesini ve çözüm üretebilmesini sağlardı. Bölüm altı Dış Politika, Kaybedilen Stratejik Fırsatlar. bin dokuz yüz seksende Türkiye Soğuk Savaş'ın tam ortasındaydı. Bir yanda NATO üyesi olarak Batı bloğu, diğer yanda Orta Doğu, Balkanlar ve Orta Asya ile tarihi bağlar. on iki Eylül darbesi sonrası iç siyasete kapanan Türkiye, uluslararası sahnede daha temkinli, hatta zaman zaman pasif bir çizgiye girdi. Ekonomik krizler ve siyasi belirsizlik, dış politikadaki manevra alanını daralttı. Peki ya darbe olmasaydı? Türkiye ekonomik istikrar ve teknolojik atılımlarla, NATO içinde daha etkin bir rol üstlenebilirdi. Bölgesinde enerji koridorlarının ana merkezi olabilir. Orta Doğu krizlerinde arabulucu, Balkanlarda istikrar sağlayıcı, Orta Asya'da ise kültürel ve ekonomik lider konumuna gelebilirdi.
Güçlü bir ekonomi ve sanayi altyapısı, Türkiye'ye yalnızca askeri değil, diplomatik masada da üstünlük kazandırırdı. Yeşilçam sinemasının uluslararası festivallerde boy göstermesi, T R T'nin dünya çapında yayın yapan kanallarla işbirliği yapması, kültürel tanınırlığı artırır ve ülkenin itibarını pekiştirirdi. Ama böyle bir güçlenmenin riskleri de vardı. Bölgesel güç dengelerinde aktif rol almak, Türkiye'yi, büyük güçlerin rekabetinde daha sık hedef haline getirebilirdi. Tarafsız kalmak zorlaşır, bazı krizlerin merkezinde yer almak kaçınılmaz olurdu. Yine de güçlü, üretken ve kültürel olarak etkili bir Türkiye, bölgesinde örnek, dünyada ise saygın bir oyuncu olabilirdi. Bölüm yedi. Genel Simülasyon. Bir zincirin tüm halkaları. Şimdi, bütün parçaları yan yana koyalım. Bu, sadece tek tek projelerden ibaret bir hikaye değil. Bu, birbirini besleyen, büyüten ve hızlandıran bir dönüşüm zinciri. Nükleer enerji devreye girseydi, sanayi, ucuz ve istikrarlı enerjiyle güçlenirdi. Sanayi güçlenince, savunma teknolojileri, otomotiv ve uzay projeleri ivme kazanırdı. Bu teknolojik atılım, dış politikada pazarlık gücünü artırır ve ülkeyi enerji koridorlarında vazgeçilmez hale getirirdi. Eğitim reformu, bu zincirin en kritik halkası olurdu. Özgür üniversiteler, yenilikçi mühendisler ve bilim insanları yetiştirir. Köy enstitülerinin modern versiyonu, kırsalda üretim kapasitesini artırır. Böylece kalkınma, yalnızca büyük şehirlerde değil, tüm ülkeye yayılırdı. Kültür ve medya özgürlüğü bu tabloyu tamamlar. Yeşilçam sinemasının dünyaya açılması, T R T'nin farklı sesleri ekrana taşıması, sadece kültürel değil, ekonomik bir kazanç da yaratırdı. Kültürel tanınırlık, turizmi, markalaşmayı ve diplomatik ilişkileri güçlendirirdi. Tabii ki bu yol, tamamen sorunsuz olmazdı. Burada, ama, dememiz gereken bir nokta var. on iki Eylül'ün en büyük gerekçelerinden biri, bin dokuz yüz yetmişlerin sonundaki siyasi şiddet ve kamplaşmaydı. Üniversitelerden sokaklara sağ-sol çatışmaları, grevler ve siyasi cinayetler, ülkeyi, günde onlarca insanın öldüğü bir ortama sürüklemişti. Darbe olmasaydı, evet, bilim ve sanayi atılımları daha hızlı ilerleyebilirdi. Ama, aynı zamanda, bu iç siyasi çatışmaların da uzama ihtimali vardı. Bu gerilimler kontrol altına alınmadan yürütülecek büyük projeler, hem toplumsal istikrarı, hem de ekonomik planlamayı zorlayabilirdi. Yine de bu zincirin her halkası yerinde ve zamanında birleşseydi, Türkiye sadece bugünkünden daha gelişmiş bir ülke olmazdı. Aynı zamanda bölgesinde yön veren, dünyada söz sahibi bir merkez haline gelebilirdi. İşte gördüğümüz gibi, on iki Eylül, sadece bir siyasi rejim değişikliği değil, bir ülkenin onlarca yıl sürecek potansiyelini durduran bir dönüm noktasıydı. Peki ya hiç yaşanmasaydı? Nükleer enerji santralleri devrede, köy enstitüleri modern şekilde çalışır, üniversiteler özgür, sanayi güçlü ve kültür dünyaya açılmış olsaydı.
Türkiye, bugün nerede olurdu? Belki daha adil, daha üretken, daha yenilikçi bir ülke. Ama, belki de, daha hızlı değişimin getirdiği yeni çatışmaların eşiğinde bir toplum. Tarih, bize her zaman kesin cevaplar vermez. Ama, bir gerçeği hatırlatır. Bazen, tek bir gün, gelecek on yılları değiştirir. Peki sen ne düşünüyorsun? Sence Türkiye, darbeden kaynaklı elli sene geriye mi gitti? Darbenin başka hangi konularda etkisi oldu? Yorumlarını bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, Neo Evren'e abone olmayı unutma. Çünkü biz burada, tarihi yeniden yazıyoruz.